Selamünaleyküm arkadaşlar. H N O Tarım kanalına hoş geldiniz. Bugün e, nohut tarlasındayız. Nohut tarlasını biçtirdik. Kendi makinemizde biçmedik. Başka e, makine biçti. John Deere köy, köyümüzden akrabamız. Nohut biçim videosu maalesef yok. Ben şehir dışındaydım. Tokat tarafındaydım. Ee, o zaman biçildi. Onun için videosunu falan çekemedim. Nohutumuzdan bahsedeyim kısa bir şekilde. Pas hastalığı, işte ne deniyor ona? Mantar hastalığı olmuş. İlacını falan atmamıştık biz. İlacını atmadığımızdan dolayı boşluk yapmış. Ee, normal bir bereket aldık. yüz kilonun altında aldık. Allah bereket versin. O da tohumluk yapacağız zaten. Burayı sürmeye geldim. Ama tarla aşırı derecede oturmuş. Koyunlar da gezmiş tekrardan. Bir de zaten nohut tarlası ol-, olduğu için çok fazla çekmiş, kurumuş. Size şöyle göstereyim. Bugün motorumuz üç bin yüz beş. Pulluğumuz aynı. Geçenki pulluk. Bu sefer de yüz beşte deneyeyim dedim. Görüyorsunuz kesekleri. Şöyle bayağı bir nereden baksan elli kilo falan var o. Kesekler bu şekilde. Yollara da çıktı böyle. Burayı bir tur dönüp gideceğim çünkü çok fazla kesek atıyor. Bunları biz eritemeyiz. Baksanıza. Aşırı derecede sert. Çok yağmur yağması lazım ki öyle sürmemiz lazım. Yoksa sıkıntı. Pulluk gerçekten hani övmek değil bu da. Gördüğümü söylüyorum yani, şu keseğin içinde batıyor yani, hiç batmam demiyor. Batmada sıkıntısı yok pulluğun. Sürüm görüyorsunuz yani, çoğu pulluk şu şeyde süremez. Keseğin içinde bu sertlikte süremez, batıramaz yani. Ama Turan yapmış. Akıllı. üç bin yüz beşte ee, çok fazla seri geliyor. T'mizi kapatalım.
Arkadaşım biri sormuş klima var mı falan diye de. Klimalarımız görmüş olduğunuz gibi var klima normalde. Ee, ama klima gazı bittiği için şu anda klimamız mevcut değil. Çalışmıyor. Çalışmıyor yani, çalışıyor da klima gazı olmadığı için soğutmuyor. dört on dört bildiğiniz gibi. Şimdi sürüme geçelim. Göreceksiniz zaten. Birinci viteste sürüyorum. Motor çok seri gitmeye uğraşıyor. Birinci viteste dahi böyle. Ama görüyorsunuz pulluk nasıl çalışıyor. Takır takır kurumuş. Benim diyen pulluk süremez burayı. Görüyorsunuz. Koca koca kesekler çıkarıyor. Görüyorsunuz gazda bin dört yüz bin beş yüz basıyorum. Yani fazla seri gitmiyorum ama yol öylece kesek oldu. Valla sıkıntılı bir durum. Mecburen köye geri gideceğim. Aşırı derecede. Bir dakika, beni bir abi arıyor. Alo. İyi Hüseyin abi, sen ne yapıyorsun? Vallahi şu anda İkipınar'dayım. Nohut tarlasındayım abi. Ne makinesi? Lehim makinesi yok abi ya. Yok abi vallahi. Ben de geçen hatta babama dedim, baba dedim bir tane lehim makinesi alacağım, arada lazım oluyor dedim. O da ne yapacağım falan dedi, kaldı öyle. Beylik o da Besim abi de vardır ya. Hiç bilmiyorum abi vallahi. Ha vallahi hiç abi fiyat olarak bilmiyorum ya. Ama yok yani. Yasin'de vardır belki. Yani. E, Yasin neredeymiş? Ha tamam abi. Oldu abi, hadi görüşürüz abi. Görüyorsunuz. Pulluk vallahi çok zor sürüyor.
Motorun da içinden geçiyor yani böyle tarlalar. Şu anda aşırı derecede zor bir sürüm oluyor. Yani övme gibi değil ya. Yapıyor bak bak nasıl sürüyor ya. Bak bak motoru bile zorluyor. Çok fazla kesek çıkartıyor. Tarla çok fazla kurumuş. İyi bir yağış alması lazım. Yoksa ekilmez zaten böyle. İşçilik de üstüne çok zor olur. Olmadı burayı çizelle sürerim. Çizel sürse bile e, şey yapmıyor. Kesek attırmıyor. Arkasında merdanesi var. Baksanıza ya ne biçim kesek çıkıyor. Adam gibi kesek. Hiç tadı yok Nadas'ın. Anız bozma olmuyor. Zaten nohut tarlası her zaman böyle oluyor. Sıkıntılı. Telefon gidiyordu ha. Şöyle şuraya koyayım da. Turan'ın Cengiz modelleri bu kadar açıkçası batmıyor. Yani yalan söylemeye gerek yok. Akıllı Cengiz'i şöyle batması lazım, batar. Yayları sıkarsınız iyice, o zaman batar. Ama akıllı da öyle bak, attığın an batıyor. Batmayacağım demiyor. Motoru bile zorluyor yani bak.
Motor çekeceğim diye hopluyor ha. Yayları görüyorsunuz. Sanki taşlı arazide çalışıyormuş gibi yaylar sürekli çalışıyor. Of of of. Çok büyük kesek çıkarttı. Anam motor nasıl gezecek bunun üstünde, vallahi hata yapıyoruz ya. <laughs> Aşırı derecede kötü. Şuraya bakın.